Merhaba arkadaşlar. Bugün e, pazar günü etkinliğimiz on bir Aralık. E, Bodof olarak güzel bir etkinlik yapalım dedik. Yolları, rotaları tam bilmiyorduk. E, Google üzerinden bir rota yapıp kendimize göre çıktık. E, şu an Çölmekçi'den başladık. Çölmekçi'nin üzerinden e, Yakaköy'ün üstündeyiz. E, yangın şeridinde bir tırmanış yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tırmanışta eğlenceli bir gün, yağmurlu bir gün. E, Milas'tan katılan arkadaşlarımız var e, ve Bodrum'dan katılan arkadaşlarımız var. Çok renkli bugünkü e, etkinliğimiz çok renkli, yağmurlu ve tam offroadçu olarak e, bilmediğimiz yollardan gitmek. Offroadçuya hiçbir zaman yol sorulmaz. Yol açılır, yol açılır, yol açılır.
Değerli T V kırk sekiz izleyenleri, bugün offroad'dayız. Offroad etkinliği var. Milas, Bodrum ve Mumcular'dan katılan e, sporcularla birlikteyiz. Sanırım bu spor dalı olarak geçiyor. Ve yağmurlu bir günde e, tam böyle hava şartlarında e, tetiklediği gibi e, zorlu bir e, e, aksiyon dolu gün geçiriyoruz. Ve araçlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dik meyilli bir çamurlu yolda çıkmaya çalışıyorlar ve üç dört tanesi cesaret edebildi ve bazıları problem yaşadı yukarıda. Ama kendilerini kurtardılar ve şu anda iniş yapıyorlar ve hava şartlarını da görüyorsunuz. Fena bir yağmur ve yolun da kayganlığını görüyorsunuz. Bu arkadaşlar e, cesaretlerinden dolayı e, tebrik ediyoruz. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi on sekiz yirmiye yakın e, arazi taşıtı var. Ve bu sporu e, bu arkadaşlar çok severek yapıyorlar. Biz de, ben şahsım adıma söylemem gerekirse ilk defa e, böyle bir ortamda bulunuyorum. Ve gerçekten çok heyecanlı, çok güzel bir gün. E, yağmurun da yağması daha böyle offroadçular için zorlu şartlar onların da hoşuna gidiyor.
Merhaba, herkes başkan, herkes başkan yardımcısı. Güzel bir havaya denk geldik ya. Fena değil yani. Tabii ilk çıkışımıza göre güzel bir şey oldu. Ee, araç kırılmadı. Amacımız kırmak değil ama biraz aksiyon yaşamak.
Hem yağmurda hem çamurda.
İnşallah buradan çıktıktan sonra güzel bir öğle yemeğinden sonra tekrar devam edeceğiz. Herkes aç olduğu için şu an çok fazla ekstrem bir şey yapamıyor. <laughs> Enerji.
Şöyle Bodof, Bodrum Off- Offroad Kulübü olarak herkesi kulübümüzü bekleriz. Ee, kulüp üye olsun olmasın misafir olarak da kabul ediyoruz. Yüksel Ön benim ismim. Önçağ Mühendislik aynı zamanda firma olarak da şeydeyiz. Ee, firma olarak da buyuz. Çok teşekkür ederim. Ee, katılımlarınızı bekleriz. Teşekkürler. Ee, aynı zamanda içimizde Murat Başkanımız vardır. Başkan Jip e, zaten e, Offroad Offroad günlüğü olarak, doğru mu başkanım?
Evet.
Offroad günlüğü olarak da program yapıyor kendisi. T V T, T V Avaz'da.
T R T Avaz'da Offroad günleri.
Bir, bir an şeyi bırakayım arkadaşa. Sözü arkadaşa bırakayım.
Evet. Biz de İstanbul'dan Bodrum'a yerleşen e, offroadçılardanız. E, Bodrum Offroad Kulübü de bize kapısını açtı.
Şimdi bu ne oldu? Vinç olmadı mı? Gitmediler mi oraya?
E, bugün de davet ettiler. Hep birlikte bir offroad yapalım dedik ama yukarıda bir arkadaşımız sorunluydu. Kurtardı. Kurtardı kendisini, geliyor.
Evet değerli T V kırk sekiz izleyenleri, yağmur tüm gücüyle aksiyonu arttırmaya devam ederken offroadçuların piknik alanı olarak tabir ettiği yerdeyiz şu anda. Biraz önce aracın bir tanesi kaydı ve onu kurtardılar. Belli bir uğraştan sonra araç kurtuldu ve şu anda biraz mola vermek için buraya toplandılar.
Biz yola sığmıyoruz, bu adam.
Ve yolumuz oldukça uzun gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl bir aksiyon bu? Havanın yağmur olması, şartların zorlaşması gördüğümüz kadarıyla sizi bayağı bir mutlu ediyor.
Evet, çok mutlu ediyor.
Değil mi? Bak, bak yüzüme.
Bak gidiyoruz.
Nasıl yani, bu sürekli olan bir şey mi? Nasıl organize oluyorsunuz?
Efendim, efendim şimdi yağmur yağıyor, araca çıkıyoruz. Tıp doğuyor güneşim. Böyle yani, çabalanıyoruz.
Bu da zevk veriyor.
Çamur oldu mu güzel oluyor.
Evet.
Bir tane aracımız gidecek şimdi. Şuradan yola bakacak. Açıksa buradan ekipçe sonra devam edecek. Bize haber verecek. Ondan sonra hep beraber buradan devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bodrum ekibiyle beraber e, beraberiz Milas Offroad Kulübü olarak. E, Çömlekçi tarafından girdik. Şimdi orman ormandaki ara yollardan, <laughs> dar yollardan devam ediyoruz. Hava bir yandan yağıyor.
Ormandaki yollardan mı?
Evet arkadaşlar.
Yani yol olma.
Ormandaki yollardan da yolu göstersene bir.
Arabayı çek.
E, araçların zorlandığı bir yer.
Nerede yol?
Kapat, kapat kapıyı. Gidiyoruz, gidiyoruz, hareket ediyoruz.
Ama şu ana şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yok.
Hareket ediyoruz.
Aynen.
Tamam hadi devam.
Önemli birinci kural lastik. Hard offroad yapacaksanız lastikleriniz ekstrem olmak zorunda. Ekstrem lastik olmazsa zorlanıyorsunuz.
Bayağı suyun içinden hızlı geldi, bir şey yok.
Su su.
Ayıptır söylemesi, Türkiye şampiyonuyum da.